Alright, girl. But don't touch my radio. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümde sizlere iki bin yirmi üç yılında herkesin çok fazla konuşacağını düşündüğüm ve neredeyse bundan emin olduğum altı tane projeden bahsedeceğim. Ve bu altı projenin ilerleyen zamanlarda coinleri çıkmadı henüz. Çıktığında bizlere ne kadar güzel kar elde ettirebileceğinden bahsedeceğim. Video geçmeden önce arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olun. Ve bizleri desteklemek için arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizler ne kadar çok videolarımızı beğenirseniz, yorum yaparsanız bizler o kadar çok motive oluyoruz ve sizlere daha fazla güzel kaliteli içerikler üretmeye çalışıyoruz. Bunlar bizim için çok önemli. Lütfen videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hemen videomuza geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, birinci projemiz Arbitrum. Arbitrum'u zaten herkes biliyordur, duymuştur. Fakat arkadaşlar Arbitrum'un henüz bir coin'i yok. Arbitrum'la alakalı birçok airdrop stratejisi vesaire paylaşılıyor. Biz de paylaştık kanalımızda. Hatta kendilerinin Odyssey etkinliği olmuştu. İşte N F T vesaire topluyorduk. Onu durdurdular. Daha sonra bunları devam ettireceğini söylediler ama henüz bir devam ettirme olmadı. Bizler de bekliyoruz. Bu etkinlik devam ettiği zaman kanalımızda paylaşacağız zaten, merak etmeyin. Peki neden herkes iki bin yirmi üçte bu coin'i konuşacak? Arkadaşlar Arbitrum inanılmaz çok kullanılan bir Layer iki, Ethereum Layer iki projesi. Ve burada arkadaşlar Arbitrum'un coin'i çıkmamış olmasına rağmen herkes bu coin'lerin çıkmasını bekliyor ve buradaki işte platformları vesaire kullanıyor. Hatta sizlere şunu göstereyim. Bakın burası Arbitrum'un T V L oranları arkadaşlar. Toplamda bir milyar dolara yakın bir para var burada. Burada arkadaşlar Arbitrum ağındaki uygulamaları vesaire de görebiliyorsunuz. Arbitrum'un güzel yanlarından bir tanesi Layer iki projesi olduğu için Ethereum ağındaki birçok proje buraya gelip kendilerini tekrar burada işleme sokabiliyor. Bu yüzden hızlı bir şekilde e, yükselebilme potansiyeli de var ekosisteminin. Onun dışında arkadaşlar bir blockchain projesinin en önemli yanı ekosistemidir. Ne kadar büyük bir ekosisteme sahipse o kadar çok ilerlemeye devam edebilir. Arbitrum ekosisteminde de böyle bir görsel buldum. Yani burada arkadaşlar yüzlerce neredeyse uygulama vesaire var ki bu bir kısmı. Bunun bir de olmayan, burada görünmeyen kısımları vesaire de var. Ve kendini çok daha hızlı bir şekilde büyütüyor. O yüzden arkadaşlar bu ekosistem büyüdükçe ilerleyen zamanlarda adından çok daha bahsettireceğini düşünüyorum. Arbitrum arkadaşlar benim de kesinlikle alacağım coinlerden bir tanesi olacak. Piyasaya çıktığında arkadaşlar böyle hızlı bir hype yaşar büyük ihtimalle, o tepeye vurur. Orada almam ben ama biraz aşağı düştüğünde toparlamaya başlayacağım ve uzun vadede Arbitrum token'dan tutacağım kesinlikle. O yüzden e, sizler de kendi stratejinizi oluşturmanız gerekiyor iki bin yirmi üç için. İkinci projemiz arkadaşlar Aptos. Aptos'la alakalı kendi YouTube kanalımızda videolar çektik. Bakın burada iki tane video var.
Birincisi işte Aptos'un genel olarak özellikleri, ikincisi de Aptos ekosistemi ve testnetler. Bu iki videoyu arkadaşlar izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Aptos Binance tarafından ve diğer büyük kapitaller tarafından çok yüksek yatırımlar aldı arkadaşlar ve bu yatırımları sadece para olarak almıyor. Bir de bunların arkadaşlar arka tarafında işte yazılımcıları vesaire var, ne bileyim teknik ekipleri var. Her taraftan bunlar destekleniyor ve çok fazla burada uygulama çıkıyor. Hatta sizlere şöyle göstereyim. Aptos ekosistemi içerisinde yani birçok farklı alanda projeler üretilmeye başlamış. Özellikle N F T alanında. Aptos biliyorsunuz arkadaşlar neredeyse Solana'ya böyle rakip olan bir platform ve Solana'nın en büyük özelliği de N F T'ler. O yüzden Aptos'un da N F T alanında çok fazla böyle hızlı bir şekilde yükseleceğini düşünüyorum. Aptos arkadaşlar DevNet'teydi. Daha sonra şimdi Testnet'e geçti. Testnet'ten sonra da Mainnet'e geçecek. Yani direkt olarak herkese açık bir hale gelecek. İşte o zaman arkadaşlar büyük ihtimalle bu N F T'ler vesaire çok hızlı yükselebilir. Sizlere tavsiyem kesinlikle bunları takip edin. Bir önceki videomuzda arkadaşlar şuradaki Aptos ekosistemi videosunda şurada bir link paylaştım sizlere. Hatta onu da göstereyim. Burada bir liste var, Twitter listesi. Bu listeye girerek arkadaşlar sizler de Aptos ekosistemi içerisinde yer alan projelerin hepsini takip edebilirsiniz. Sadece direkt bu liste üzerinden ve kendiniz de bunlardan haberdar olabilirsiniz. Ve bu mainnetlere, testnetlere katılmayı da unutmayın arkadaşlar. Herhangi bir garantisi yok ama buradan bir airdrop gelir, bir şey gelir, güzel para kazanabiliriz. Bu ikinci projede arkadaşlar Aptos'un yapmaya çalıştıklarını anlatmıştım daha önce sizlere zaten. Hype'ı yüksek olan bir proje ve hype'ı sayesinde de kazandırabilecek bir proje. Ama sizlere tabii şunu söylemiyorum, işte Ethereum'u geçecek, Avalanche, öyle bir şey demiyorum arkadaşlar. Sadece bir hype var, bir o hype'tan, bizim o trendten yararlanmamız gerekiyor. O yüzden iki bin yirmi üçte herkes bundan kesinlikle konuşacaktır. Sizler de erkenden bunun içerisinde yer almaya çalışın. Üçüncü projemiz arkadaşlar Sui. Sui de aslında arkadaşlar Aptos'la beraber ortaya çıkmış bir proje sayılabilir. İkisi de böyle direkt Facebook'un eski çalışanları tarafından ortaya çıkarılmış. Sui arkadaşlar Aptos'a göre bir tık daha az bir hype'a sahip. Fakat arkadaşlar kendileri de çok yüksek ve çok iyi yatırımcılar tarafından destekleniyor. Hatta arkadaşlar burada üç yüz milyon dolarlık bir fonlama aldıklarını da koymuşlar buraya. Sui de an itibariyle testnet aşamasında. Burada da farklı uygulamalar vesaire var. Kendi ekosistemi hızlı bir şekilde gelişiyor. Ve sizler de zaten bu ekosistemi görebilirsiniz. Burada farklı uygulamaları vesaire oluyor. Bunların işte cüzdanları var arkadaşlar, D E X'leri var, ne bileyim N F T marketleri var, N F T projeleri var. Hepsini tek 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 görüp incelememiz lazım. Çünkü arkadaşlar iki bin yirmi üç yılında yeni yeni projeler ortaya çıkacak ve çıkan bu yeni projeler eski projeleri genellikle biraz daha böyle arka planda tutuyor. Bu iki bin on sekiz boğasında yaşandı, iki bin yirmi bir boğasında yaşandı. Her bir önceki boğanın arkadaşlar o babaları bir arka plana geçiyor. Çünkü yeni projeler ve yeni hype'lar geliyor ve yeni gelen kullanıcılar gidip eski projelere yatırım yapmak yerine yeni projelere yatırım yapmayı daha çok tercih edebiliyor. O yüzden sizler de bunları aklınıza tutun arkadaşlar.
Sui de kesinlikle iki bin yirmi üç yılında adından çok bahsedecek coinlerden bir tanesi olacak. Henüz çıkmadı. Büyük ihtimalle iki bin yirmi ikinin sonuna doğru ya da iki bin yirmi üçün başına çıkacaktır arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın bunları. Twitter'dan vesaire Discord'dan bunları takip edin, listeleyin arkadaşlar. Bunlar önemli projeler. Bir sonraki projemiz arkadaşlar Starknet. Starknet'in henüz bir coin'i çıkmadı. Coin'in çıkmasını bekliyor herkes. Starknet arkadaşlar Starkware şirketine ait olan bir proje ve kendilerinin işte StarkEx diye bir yazılımı var. Ve bu yazılım sayesinde birçok farklı blockchain ağına da hizmet ediyorlar. Ve kendilerinin ağı da arkadaşlar Starknet olacak. Bu Starknet üzerinde işlem yapmayı, burada ne bileyim transaction kasmayı vesaire deneyebilirsiniz. N F T almayı, N F T satmayı. Çünkü ilerleyen zamanlarda herhangi bir airdrop vesaire yapılırsa belki arkadaşlar kendi platformlarını kullananlara airdrop yapabilirler. Ve çok kaliteli bir proje arkadaşlar. Hatta sizlere en son şunu göstereyim. Vitalik arkadaşlar biliyorsunuz Ethereum'un kurucusu. Kendisi arkadaşlar direkt olarak Starknet'in kurucusu ve Starkware şirketi ile alakalı bir tweet attı. Ve direkt olarak da şunu söyledi. Hani bu sizin sayenizde yapmış olduğunuz ve sizin icat etmiş olduğunuz işte Starklar sayesinde biz çok fazla şey öğreniyoruz. Ve ben diyor sizlerden çok fazla şey öğreniyorum. Düşünün bu kadar kaliteli bir proje arkadaşlar. O yüzden Starknet'i de asla ama asla unutmayın. Ve arkadaşlar Starknet ekosistemi içerisindeki projeleri de takip edin. Bunlarda yer almaya çalışın. Çünkü arkadaşlar yani şu an ayı piyasasındayız. Ayı piyasasında hiç kimse kazanmıyor. Hatta çoğu kişi zarar ediyor. Ama boğaya geçtiğimiz zaman, ki ben iki bin yirmi dört yıllarının başında olacağını düşünüyorum. Boğaya geçtiğimiz zaman arkadaşlar şu günlerde iki bin yirmi iki yılında bu işleri yapan, bu işleri bırakmayan, bu işleri kovalayan insanların hepsi inanılmaz güzel paralar kazanacak. Yeter ki bırakmayın bu işi. Lütfen sizlere yalvarıyorum. Ben aynı hatayı iki bin on sekiz yılında yaptım. Siz yapmayın, bırakmayın, kovalamaya, uğraşmaya, öğrenmeye devam edin. Bunun dışında arkadaşlar Starknet'in ekosistemine şöyle girip bir bakalım isterseniz sizlerle. Şimdi Starknet arkadaşlar bayağı büyük bir ekosisteme sahip. İşte kendi cüzdanları, ne bileyim işte altyapı şeyleri, defi, merkeziyetsiz borsaları vesaire bayağı büyük bir ekosisteme sahip ve bu ekosistem her geçen gün büyüyor. Sizler de bunun içerisindeki işlemleri yapın, ne bileyim işte orada transaction kasın, bir şeyler yapın ki ilerleyen zamanlarda bir airdrop verilirse buradan faydalanalım arkadaşlar. O yüzden sizlere de tavsiyem iki bin yirmi üç yılında herkesin konuşacağı Starknet'i göz ardı etmeyin. Celestia. Celestia the first modular blockchain olarak geçiyor. Yani ilk modüler blockchain olarak geçiyor. Bu ne demek arkadaşlar? Birçok blockchain ağı arkadaşlar bütün işlemleri kendi ağında yapar. Depolamayı, işlemleri, ne bileyim işte onların bütün onaylanmalarını vesaire hepsini tek bir ağ üzerinde yapar. Ama Celestia diyor ki biz bu işlerle yapmayalım çünkü bu hem ağı işte merkeziyetsizliğini zorluyor, hem ağı pahalı hale getiriyor, hem de bunun bayağı bir yavaşlatıyor. Siz gelin arkadaşlar konsensusunuzu vesaire benim ağım üzerinde yapın ve bununla alakalı işlemleri de ben sizlere bir servis olarak satayım diyor. Kendilerinin de henüz token'ı yok arkadaşlar, fakat token'ı çıktığında büyük ihtimalle de herkes bu coin'i almak isteyecektir.
İlerleyen zamanlarda arkadaşlar bu tarz şeylerin ben daha fazla yaygınlaşabileceğini düşünüyorum. Hatta arkadaşlar bununla alakalı en son Cosmos'la anlaştılar. Cosmos'un e, burada zaten bir tweet'i vesaire de vardı Celestia ile alakalı. Ve Cosmos ilerleyen zamanlarda kendi projesini biraz daha güncellemeye gitti. O güncellemenin içerisinde Celestia da olacak. Ve Celestia bu işin içine girdiğinde Cosmos'un bayağı bir yükselebileceğini de düşünüyorum. O yüzden Celestia da değerlenecektir arkadaşlar. Ve kendi coinleri çıktığında da kesinlikle buradan da belli bir miktar kendi portföyüme eklemek istiyorum. O yüzden arkadaşlar iki bin yirmi üç yılında, o yüzden arkadaşlar iki bin yirmi üç yılında en çok konuşulacak olan coinlerden bir tanesinin de Celestia olacağını düşünüyorum. iki bin yirmi üç yılında son olarak da çok konuşulacağını düşündüğüm projelerden bir tanesi de Z K Sync arkadaşlar. Z K Sync de bir Ethereum Layer iki projesi. Kendileri işte şu an testnet'teydi. Yaklaşık yirmi gün sonunda arkadaşlar mainnet'e geçecekler ve mainnet üzerinden birçok uygulamaya vesaire ulaşılabilir hale gelecek. Z K Sync arkadaşlar özellikle privacy ve security anlamında bayağı bir önemli proje. Ethereum buna çok fazla destek veriyor. O yüzden arkadaşlar kesinlikle Z K Sync'in de işte sosyal medyasını, Twitter'ını, Discord'unu vesaire katılın. Buralarda gerekli olan yerleri takip etmeye özen gösterin. İlerleyen zamanlarda kendilerinin bir coin'i çıktığında kesinlikle buradan da bir miktar kendi portföyüme eklemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Genel olarak şöyle bir özetlersek. Birinci coin'imiz arkadaşlar Arbitrum'du. İkinci coin'imiz Aptos. Üçüncü coin'imiz Sui. Dördüncü coin'imiz Starknet. Beşinci coin'imiz Celestia ve altıncı coin'imiz arkadaşlar Z K Sync. Ben bu altı projenin iki bin yirmi üç yılında inanılmaz derecede önemli olacağını ve herkesin bu coin'leri konuşacağını düşünüyorum. Nasıl ki zamanında herkes Fantom'u, işte Solana'yı, Avalanche'ını vesaire konuşuyordu. iki bin yirmi üçte de arkadaşlar belki iki bin yirmi üçün sonlarına doğru herkes bu projeleri konuşacak. O yüzden arkadaşlar bunları ne kadar erken öğrenip ne kadar erken keşfederseniz o kadar iyi olur bizler için. Unutmayın arkadaşlar, kriptoda para kazanmak istiyorsanız bir şeyleri önceden yapmanız gerekiyor. En sona kalınca ne yazık ki pek bir kar elde edemiyoruz. Hatta bazen zarara bile girebiliyoruz. O yüzden önceden her zaman yerimizi almamız gerekiyor. Genel olarak videomuz bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Sizlere bir şey sormak istiyorum arkadaşlar. Bu altı tane proje arasından en favoriniz hangisidir? Sadece bir tane proje yazın yorumlara. Ben herkesin yorumlarını okuyacağım. Merak ediyorum acaba hangisi sizler için daha önemli ve daha ön planda duruyor. O yüzden yorumlarda arkadaşlar hangi proje sizin favorinizse bu altı proje arasından onu yoruma yazın. Ben de onların hepsini okuyacağım arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.